Değerli dostlar, Tarihten Notlar yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ağustos Fuarı, Uluslararası Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nda bulunuyoruz. Mekan olarak burayı tercih ettik. Fuar önemli. Fuar önemli olduğu için burada yaşatılacak olan bir geleneğin gündem olması hasebiyle bu programı burada çekmeyi uygun gördük. Benim özellikle bir yüksek lisans tezim, birkaç defa yüksek lisans yapmıştım. Bundan bir tanesi Osmanlı'da şenlik ve siyaset. Yani şenlikler neden yapılır? Bunun toplumsal karşılığı nedir? Siyaseten yansıması ne olur? Şenlik olursa toplum içerisindeki o kardeşlik hukuku nasıl pekiştirilir, nasıl canlandırılır? Aslında bütün mesele bu. Bütün Osmanlı tarihi boyunca özellikle Sultan II. Murat'tan itibaren hemen her padişah başarı olarak elde ettiği her zaferin sonrasında sünnet düğünleri yapar veya şenlikler tertip ederdi. Veya oğlanlar için şehzadelerin sünnet düğünlerini yapardı. Bu da yoksa kandil kutlamalarına önem verilirdi. Özellikle böylesi yaz günlerinde halkın mesire alanlarında bir araya gelmesi, onlarla beraber güzel günler geçirmeleri ve esnafın da kendi geçimini sağlayacak bir noktada bu panayırlardan ürün alımı ve ürün satımı yapmasını sağlarlardı. İstanbul'da Sirkeci'de, İstanbul'da son zamanlarda özellikle 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başında Gülhane ve çevresinde, biraz daha geçmişe gittiğimizde 17. ve 18. yüzyıla doğru indiğimizde, biraz daha aşağıya indiğimizde ise Sadabat'ta, özellikle Kağıthane'de ve Kasımpaşa sırtlarında, Eyüp'ün hemen Yeni Kapı'ya doğru inen sırtlarında, Rami Kışlası'nın etrafında insanlar mesire alanlarında bu panayırları, bu şenlikleri tertip ederlerdi.
Kahramanmaraş'ta da 1970'lerde başlayan, biraz daha geçmişi var ama bu işin tabii başka şehirlerde daha erken. Bunu en iyi İzmir Fuarı'ndan bilirsiniz. İzmir Enternasyonel Fuarı diye geçen Basmane'deki o fuarın benzeri Anadolu'nun çeşitli yerlerinde de yapılıyordu. Yani Çukurova'da, işte Adana'da, Mersin'de, Maraş'ta, Urfa'da, Antep'te de yapılıyordu. Malatya'da yapılıyordu ama bu alandaki, bu çevredeki en önemli fuarlardan birini Kahramanmaraş Fuarı oluşturuyordu. Kahramanmaraş'ta 1 Ağustos'tan 31 Ağustos'a kadar süren tam bir aylık bu etkinlik dolu dolu geçerdi. Tabii ki yeni dönemde Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey'in Kahramanmaraş'ta belediye başkanı olduktan sonra, seçimden sonra vaatlerinden birisi bu fuarı yeniden canlandırmaktı. Bu geleneksel fuarı. Yani uluslararası aslında bir noktada tarım, gıda, işte kültür fuarı. Bunun açılımı biraz da buydu. Fırat Görgel Başkan muazzam bir tanıtımla özellikle eski Maraş'ın mahalleleri arasında dolaşan o hatlı minibüslerle çektikleri muazzam bir kısa video ve kısa filmle başlattıkları duyuru bugün 3. 4. günündeyiz. Muazzam bir noktaya ulaştı. Fırat Görgel Başkanımızı ve onun ekibini, özellikle Kültür Müdürümüz Harun Dedeoğlu ve ekibini, diğer emeği geçen herkesi bu güzel organizasyondan dolayı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Çünkü şehrimiz özellikle Şubat 2020'den itibaren pandemiden sonra neredeyse 4 yıl boyunca çok büyük problemlerle karşılaştı. Önce pandemide çok sayıda insan vefat etti. Birçok sevdiğimizin cenazesine bile katılamadık. Arkasından pandemi tam bitti, tam toparlanacağız derken Kahramanmaraş esnafı bu defa asrın felaketiyle Maraş ve çevresi yerle bir oldu. Ben Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medyasında paylaşılmış bir videoya şöyle bir yorum yapmıştım. Bu fuar, bu organizasyon son 4 yılda bir noktada gözünün feri sönmüş, gözünün ışığı sönmüş olan Maraşlıların yeniden gözüne bir ışık gelmesini sağladı. Çevrede buraya akın akın insanlar geliyor. Son iki gün itibariyle 100 binden fazla ziyaretçinin girdiğini bazı arkadaşlardan duydum. Basın büyük bir ilgi gösteriyor. Halkımız muazzam bir teveccüh gösteriyor. Yani o pandeminin karamsarlığı, o depremin yürek yakan sürecini bir şekilde unutmak mümkün değil elbette. Sevdiklerimizi, gömdüklerimizi unutmak mümkün değil ama Acıyla da sonuna kadar gitmez. Umutsuzluk da Müslümana yakışmaz. Öyleyse yeniden şehri ayağa kaldırmaya dair, yeniden bir umudun canlanması, yeniden şehirde gençlerin, çocukların heyecanlanması, yaşlıların bir noktada yeter çektiğimiz, biraz da yüzümüz gülsün diye dua ettiği bugünlerde böylesine güzel bir organizasyonu yapmak, şu sıcağın altında bakın şu an 45 belki 47 derece sıcakta size bu programı çekiyorum. İnanın şikayetçi değilim, keyifle çekiyorum bu programı. Çünkü bu organizasyon bu şehre umut oldu. Hatırlarsanız bizi izleyen dostlarımız biliyorlar, tarihten notlarda hep söylerdik, bir şehrin kültürel faaliyetleri de etkili olmalı ki sadece inşaat yaparak şehri ayağa kaldıramazsınız, kültür faaliyetleriyle. Yine bu organizasyonda kültür faaliyeti, müzik faaliyeti, diğer ürünlerin satışı, her şey var. Antikacıdan halıcıya, çiğ köftecisinden sahafa, kitapçıya, öbür taraftan olmazsa olmazımız dondurmacıdan tarhana firikçimize kadar her şey burada var. Herkesi bekliyoruz. Bu kültür faaliyetlerinde bir bütünleşme de var. Burada bir millilik de var. Yani Maraşlılık kimliğine sahip olma da var. Daha önceki yönetimlere bir eleştiri babında söylemiyorum ama Fırat Görgel Başkan'ın ilk icraatı, ilk büyük icraatı fuar organizasyonu ve bu fuar organizasyonunda Maraş'ın medarı iftiharı olan Kıraç konseriyle başlatıyor olması da hakikaten takdire şayan. Kıymetli dostlar, çok vaktinizi almayacağız. Hepinizi fuara bekliyoruz. Şimdi biraz alanları da gezeceğiz. Sevgili kardeşim Murat size bazı bölümleri çekecek. Akşama kadar, akşam saat 4'ten gece 12.30'a kadar buradayız. Ben de Payitaht Sahaf'tayım. Payitaht Yayınları olarak biz de buradayız. Birazdan orada da biraz değerlendirme yapacağız. Kitap üzerine, sosyal belediyecilik üzerine. Şenlik ve siyaset bir bütün olduğu zaman halk siyasetçiyle barışık olur. Siyasetçi halkın gönlüne girerse yapacağı işlerde daha cesur adımlar atar. Fırat Görgel Başkan çok hızlı başladı, çok güzel başladı. Devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, hakikaten çok sıcaktı. Kendimizi payitaht sahafın içerisine atabildik. Yoksa güneşte hakikaten Maraş'ın en sıcak zamanında fuarın tam ortasındayız. Ama az önce programın başında da söyledim. Sıcak olması inanın beni hiç rahatsız etmiyor şu noktada. Keyifle bu programı çekiyorum. Çünkü şehrimizin hem ulusal tanınırlığını hem uluslararası tanınırlığını bu fuarlar büyük oranda sağlayacak. Keşke bu fuardan her ay yapılsa. Muhakkak önümüzdeki süreçte Eylül-Ekim döneminde, Ekim-Kasım döneminde olabilir. Kitap fuarında bekliyoruz. O yüzden biraz da sahafı seçtim. Kitap fuarı da bu şehrin vazgeçilmezi. Bu şehir kültür edebiyat kenti. Okuru belki Yani az olabilir belki ama yazarı çok, yazarı sağlam olan bir şehirdeyiz. Kıymetli dostlar, Osmanlı'da şenliklerden bahsetmiştim programın başında. Bu tarz fuar organizasyonları, bu tarz kermesler, bu tarz işte etkinlikler inanın hem esnafın, küçük esnafın, özellikle büyük sanayici esnaf için söylemiyorum, küçük esnafın el emeği göz nuru ürünlerini piyasaya sürmesi, insanların beğenisine sunması anlamında çok kıymet arz ediyor. Bu noktada yakınımızda çok sayıda esnaf var. Tabii fuarların vazgeçilmezi her şey olabilir ama kitap da olmazsa olmaz. Biz de Payitaht Yayınları, Payitaht Yayınları'nın yanında Payitaht Çocuk, yine 24 Yayınları ve Çekirdek Çocuk Yayınları olarak Payitaht Sahaf'ta kendimize bir yer bulduk. Buradayız. Burada değerli yazar arkadaşlarımızın kitapları var. Daha önce duyurmuştum. Orman Dedektifleri Ati ile Pati, Bekir Aksu, yine şehrimizin en önemli yazarlarından bir tanesi Sesler ve Resimler ile Niyazi Kara, hem şair hem bir bağlama virtüözü, muazzam türküleri var. Öbür taraftan aslen Pazarcık olmakla beraber Kahramanmaraş'ın medar iftarlarından, yani şehrimizin de çok tanınan, sadece Pazarcık doğumlu orada yaşıyor olması anlamında söylemedim, o ayrım yapmadım aslında. Başka bir şeye dikkat çekmek için bunu söyledim. Ertan Özyurt'un yine Yazmazsan Ölürsün Dedi adlı bu kitabı ve yine Yusuf Çınar Bir Polisiye, harika kitaplar. Yine onların hepsini Payitaht Sahaf'ta burada bulacaksınız. Buraya geldiğinizde hemen yanımızda şehrimizin en önemli ilçe belediyelerinden bir tanesi Dulkadiroğlu Belediye'mizin standı burada, yakınımızda. Bu standta Sayın Başkanımız Mehmet Akpınar ve ekibiyle burada 3 gün boyunca eşkiliya susu, özür dilerim, çorba ikramı. Aklımıza nereden geldiyse demek ki Maraş'ın kültürü, yemek kültürü az önce ev yemeklerinde gördüm. Bundan sanırım yansıma oldu. Burada çorba ikramları. Hemen yanında yine 12 Şubat Belediye'miz, biraz ileride Türkoğlu Belediye'miz ve Andırın Belediye'mizin de standları var. Her ilçe belediyesi kendi tanıtımı için ciddi emekler harcıyor. Kıymetli dostlar, ben bu şenlik etkinliklerinin en güzelini bir Osmanlı kroniğinde okumuştum. Bu Osmanlı kroniği şöyle diyordu: Sultan 3. Murat oğulları için yaptığı sünnet düğünü ve o sünnet düğününün akabinde devam eden, özellikle Kağıthane'de, İstanbul'da, Sultanahmet Meydanı'nda ve çevresinde gerçekleşen şenliklerin aylarca sürdüğünden bahsediyordu.
O şenliklerde halk birbirleriyle kucaklaşıyor. İnsanlar hem alışveriş yapıyorlar hem de uzun zamandır birbirlerini görmeyen insanlar bu ortamlarda karşılaşıyorlar. Ahbaplık ilişkileri gelişiyor. Bu tarz şenlikler, eğlenceler, etkinlikler, kültürel organizasyonlar bugün Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimizin, dostlarımızın da bulunduğu, yoğun olarak bulunduğu şehirlerde etkinlik olarak devam ediyor. Şimdi eskiden bu tarz şenliklere gidilirken iki dirhem bir çekirdek gidilirdi. Bizim böyle paspas olduğumuza <laughs> bakmayın ne olur. Çok sıcak tişörtle karşınıza çıktık. Affınıza sığınıyoruz. Ama bu tarz şenliklerde gençler, genç kızlar özellikle böyle iki dirhem bir çekirdek. Aslında bir nevi gönül ilişkilerinin de filizlendiği yer. Esnafın kendi ürünü sunduğu yer. Ufak da olsa güzel ve tatlı bir ticaretin de döndüğü etkinlikler. Tabii bunun geleneksel tarafı, yanımızda çocuk oyun alanı var. Çocuklarımız düşünülmüş, belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ederiz. Bu fuarın da geçmişte bu oyun alanları çok fazla olurdu. Ben de babamla gelmiştim böyle bir fuara. Çocukluğumda gelmiştim. Çarpışan arabaya binmiştik. Şimdi etrafta bu organizasyonun içerisinde gezdik dolaştık. Az ileride at bindiriliyor çocuklara. Yine resimler çekiliyor. Dondurmalar var. Osmanlı mesir macunu gibi çeşitli mesir macunun yanında diğer macunları da burada satıldığını gördüm. Yine havuz başında Maraş'ın o eski bezirgan dediğimiz esnaf tiplemeleri ve yine kılık kıyafet satan esnafımızın da olduğunu görüyoruz. Çiçekçisinden bal satanına, tereyağı satanına kadar burada karşınızda oluyor. Bunu niçin bu kadar detaylı anlatıyorum? Bu şu açıdan önemlidir. Bir toplum kılık kıyafetiyle, yediği ve içtiğiyle, haram helal noktasında ister giydiği olsun, ister yediği içtiği olsun o toplumun ahlak düzeyini de ortaya koyar. Maraş'ı en iyi anlatan bir fuar organizasyonunun ortasındayız. Az önceden beri tekrar ediyorum. Herkesi bekliyoruz. Keşke buradan yetkililere de seslenelim. İlçelerden de buraya fuar için servisler konulabilse. Yakın belde belediyelerden, örneğin işte Fatmalı'dan, Karadere'den, Kılılı'dan, Yeşilyöre'den, bu eski belde belediye dediğimiz yerlerden insanlarımız akın akın buraya gelse. Bir sonraki fuar organizasyonunda belki Pazarcık, belki Elbistan, Nurhak, Göksun, Andırın, Türkoğlu gibi merkez ilçeler dahil buradaki etkinliklerde organizasyonu daha geniş yapacak şekilde katkılar sağlasalar bu işin tadından yenilmez olacağı net aşikar. Kıymetli dostlar, tarihten notlar elbette Hep tarih üzerine değerlendirmeler yapacak, tarih üzerine konular işleyecek ama toplumumuzun önemli olaylarını da sizlere buradan paylaşmayı uygun görüyoruz. Fuara sahip çıkın ki gençler, çocuklar için anı olsun, daha üst yaş grubundaki insanlar için ise anılarını tazeleme fırsatı olsun. Organizasyona sahip çıkmazsanız, destek olmazsanız, esnaf esnaf olarak sahip çıkmazsa, vatandaş vatandaş olarak sahip çıkmazsa, yetkililer sahip çıkmazsa bu güzelim organizasyonlar susar, unutulur, AVM'lere hapsoluruz. Bütün kendimi paralamamın sebebi bu. AVM'lerden çıkardığımız gençlerimiz memleketin doğasını, çevresini, kültürünü tanırlar. AVM'lerden çıkaracağımız çocuklarımız panayırlarda, fuarlarda kendilerini, eş, dost ve akrabalarını görme imkanı sağlar. Bilgisayar masasından kaldıramadığınız çocuklar için eğlence alanları. Tabletten, telefondan uzak tutamadığınız çocuklarınızı muhafaza edeceğiniz orijinal bir alan. Maraş Fuarı, hepinizi bekliyoruz. Yazar dostlarla Payitaht Sahaf'ta sizleri burada çaya, muhabbete, dostluğa bekliyoruz. Bu arada programlarımızı izleyerek bizlere destek veren, sürekli olarak bizleri arayan, kanalımızı arayan, bizi cesaretlendiren izleyicilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize bir başka Tarihten Notlar programında görüşmek dileğiyle. Hepinize